Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Okulda Üniversite Kulübü'nden Güray. Bugün sizlere Zoom'da nasıl kayıt alırsınız, kendi oluşturduğunuz linkle, bunu nasıl mentörlerinize iletirsiniz, bunu göstereceğim. İlk önce tarayıcımız üzerinden Zoom hesabımıza giriyoruz. Girdikten sonra Schedule a Meeting kısmı var. Buradan isim verebiliriz. Mesela Güray Özkaynak sınıf diyeyim ben. Sonrasında Recurring Meeting kısmına basıyoruz ve No Fixed Time. Bu sayede belirli bir süre vermiyoruz ve linkimiz, sınıfımız biz girdiğimizde her zaman açık kalıyor. Burada <clears throat> öğrencinizle paylaşacağınız şifre var. Aynı şekilde şu kısma basarsanız bunu her sınıfa girdiğinizde otomatik olarak kaydetmeye başlar. Bunu istemiyorsanız birazdan diğer ayarı da göstereceğim. Save diyoruz. Ondan sonra bize linki veriyor. Buradan şifreyi de görebiliriz. Bu linki kopyalayıp öğrencimizle paylaşabiliriz. Ben de kopyaladım linki. Yeni sekme açıp giriyorum linke. Ve şu an Zoom'a giriş yapacağım. Şu an Zoom'dayım. Tekim. Yine de kayıt edebilirim. Sağ alttaki record kısmına basıyoruz. Şu an sol üstte şu kısmı görüyorsak recording, yani kayıt altında. Mesela teneffüs yapacaksınız. Kaydı durdurmak istiyorsunuz. Durdurunca teneffüse girmeden, teneffüse başlamadan basabilirsiniz bu tuşa. Teneffüs bittikten sonra ikinci dersinize başlayacaksanız eğer tekrar bastığınızda tekrar kayıta başlıyor. Dersi bitirmeden önce stop recording demeniz lazım ve burada gösteriyor. Kayıt siz meeting'i, toplantıyı, dersi bitirdikten sonra kayıt edecek. Bitti dersim. Kapatacağım. Öğrencim de çıktı. Herkes için bitiriyorum toplantıyı ve burada gördüğünüz gibi nereye kayıt edeceğimi gösteriyor. Dersin kaydını. Ben buradan masa üstünü seçiyorum. Tamam diyorum. Ve şuraya geldi. Masa üstüne de inebilirim. Burada geldi. Benim kaydım burada. Göstereyim onu da. Herhangi bir görüntümü açmayıp ses vermediğim için kayıt boş gözüküyor.
Şu şekilde Zoom kaydım. Sonrasında bunu mentörüme mail olarak göndermem lazım. Maile geldim. Oluştur kısmından buradan hem mentörümün ismini, mentörüm Seza diyelim, hem de bizim okulda üniversite kulübümüzün mailini giriyorum. Bunu mentörleriniz paylaşır zaten. Konuyu giriyorum buraya. Sonrasında şu kısım var. Dosya ekleme. Oraya tıkladıktan sonra benim kaydım burada. Tıklayıp aç diyorum ve şurada yükleniyor olacak kaydım. Benim 15-20 saniyelik bir kayıt olduğu için hızlı yüklenebiliyor. Ama eğer bu yükleme yarım saat sürdüğü de oluyor. İnternetin hızınıza göre değişiyor bu. Yüklendi kayıt. Sonrasında gönder diyorum. Ve mentörüme ve kulübün mail adresine gitti. Ondan sonrası zaten mentörlerinize bağlı. Kendiniz ve öğrenciniz için Zoom sınıfı açma ve mentörünüze kaydı iletme bu şekildeydi. Herkese iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.